K cebirsel kapalı bir cisim. Ee, V sonlu boyutlu K üzerine. Fi de V'den V'ye giden bir endomorfizm. K vektör uzayı olarak. Başka bir şey olmaz zaten. Şimdi amacım e, fi'yi diagonalize etmek tabii ki. Ama bu doğru değil. Diagonalize edemezsin. Yani dün e, şu matris mesela, matrisi bu olan lineer fonksiyonu diagonalize edemezsin. Dün gördük değil mi? Yani bunun en fazla bir tane e, bir boyutlu öz vektör şeysi var. Vektör uzayı var. O zaman V'nin bir tabanında tabanında fi'nin matrisi şöyle e, diagonal, diagonal olacak ama diagonalde kareler olacak. Küçük ya da büyük. Şöyle. Ne oluyor burada? Alfa, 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 alfa. Üstünde bir, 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 bir. Geri her yerde sıfır. Bu da beta, beta alfa eşit olabilir. Beta, beta, beta. Üstünde bir, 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 bir. Gamma, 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 gamma. Üstünde bir, bir, bir. Böyle şeylerin direkt toplamı olacak. Diagonalde. Ya bunlar alt, alt burası V bir diyelim ki. V alfa. V bir diyelim ki. Burası V iki. Falan böyle. Yani V'yi direkt toplam olarak yazacağız. Ya V, V bir direkt toplam V K belirse K tane bundan K tane varsa eğer ve bu V'yi üzerine de e, böyle böyle etki yapacak. Ne demektir? Bu V'yi üzerine bunun bir tabanı var. Bu taban V bir V L diyelim ki. Ne yapacak? E, Phi? Phi V biri alfa bir alfa V bir olacak. V iki ne yapacak? V iki alfa V iki artı V bir.
Sonra V üçte alfa V üç artı V iki falan gelecek. Böyle bir taban var diyor. Evet. Şimdi biz bunu kanıtladık e, baharda. Ve şöyle kanıtın şeysi şu, özeti şuydu. E, V'yi alıyoruz. V. Bu da boyutu ne diyelim ki. Buraya da V, endomorfizmi alıyoruz V'nin. Bu bir halka. V bir vektör uzayı. V, V sonlu boyutlu bir vektör uzayı. K üzerine. V K üzerine K vektör uzayı. Son, sonlu boyutlu K vektör uzayı. Ve burada bir fi var. Geçmiş videoda bakarsak fi yerine G demiştim. Ve durduk yere G dememiştim. F bile dememiştim, G demiştim. Niye G demiştim? Biraz grubu andırsın diye ama grup olmayacak tabii ki. Ee, neyse devam edelim. Sonlu boyutlu K vektör uzayı. Ee, aynı zamanda V aynı zamanda e, irreducible ne diyor? İndirgenemez. Genemez. And K V modül. Modülleri görmedik ama bilenler için özet, özet geçeceğim nasıl yaptığımızı. Yani bu bir halka ve bu halka bunun üzerine etki, V üzerine etkiliyor. Etki, etki yapıyor. Vektörlerin tüm aksiyonları geçerli. Sadece bu, bu ne değişmeli ne de e, elemanın tersi var. Hepsinin yok. İndirgenemez çünkü bir V'yi istediğin her yere alabilirsin. Değil mi? Endomorfizm yani çok kolay. Yani, yani, yani sıfır değilse. Sıfır değilse. V'den, V'den sıfırdan farklı vektör al. Bunu bir tabana tamamla. V iki, V N diyelim ki. Tabana tamamla böyle. Ondan sonra V'yi W, V'yi W'ye götür. Bunları da istediğin yere götür. Sen de bunları sıfıra götür. Ne olacak ki? Değil mi? Bir endomorfizma nasıl belirleniyor? Tabanın gittiği yere belirleniyor. Mesela.
Peki. Ama ben fi ile ilgileniyorum. Ve burada bir K var. Burada K var. K kere özdeşlik değil mi? Bu K, K'ya izomorf bu. Halka olarak. Yani bu, bunlar e, alfa alfa matrislerine tekabül ediyorlar. Her vektörü alfaya çarpıyor. Her vektör aynı özdeğer için öz vektör. Ha. Şimdi bu, bu K'ya izomorf. Yani K o değişiyor. Nasıl K polinomunun içinde yaşıyorsa K x'in içinde değil mi? K'yı nasıl K'yı K x'in içinde görmek daha kolay bizim için. Daha alışırız çünkü. Sabit polinomlar olarak. Ama K aynı zamanda da endomorfizmanın içinde. Çünkü burada her zaman bir cebir olduğu zaman bir cebir varsa A, herhangi bir R üzerine bir biri varsa eğer R bunun içinde yaşar aslında. R kere bir olarak yaşar bunun içinde. Değil mi? <clears throat> Evet, neredeyse buradayız. Şimdi burada şeye bakıyorum. K ve bu çok büyük. Ben sadece fi ile ilgileniyorum. Fi biraz daha aşağıda alayım. Fi küçük oldu biliyorsun. K ve fi tarafından üretilen e, alt halkaya bakıyorum. K ve fi tarafından üretilen. Nedir K ve fi tarafından üretilen alt halka? Nedir bunun elemanları? Hem toplama hem de çarpma altta, yani bileşke altta kapalı olacak. Dolayısıyla fi kare de burada olacak değil mi? Fi küp de burada olacak. Ondan sonra fi üstü n de burada olacak. N, K diyelim ki bu da burada olacak değil mi? Ve bunların tüm lineer kombinasyonları burada olacak. Yani e, K lineer demek istiyorum. Çünkü yani, fi buradaysa beş fi de burada. Yani, dolayısıyla bunun elemanları A sıfır artı A bir fi artı A K fi üstü K biçiminde olacak. Bunlar aslında tam bunlar olacak. K herhangi bir doğal sayı olabilir. A bir A K'da K'da. Ama aslında herhangi bir doğal sayı olabilir dedim ama çok fazla ileri gitmenize gerek yok. Çünkü bunun boyutu n kare değil mi? Dolayısıyla özdeşlik fi, fi kare, fi üstü n kareye baktığın zaman bunlar lineer bağımlı olması lazım. Çünkü n kare artı bir tane vektör var burada. Bunun boyutu n kare. Burada n, n kare artı bir tane eleman var. Demek ki lineer bağımlı. Demek ki demek ki demek ki ee, en fazla n kare, n kare eksi bire kadar gitmen lazım burada. N kare eksi bir. Ama daha, daha iyisini yapabilirsiniz. Onu da gösterdik. Aslında n eksi bire kadar gitmek yeterli.
Yani şu demek, şu demek istiyorum. Mesela beşe beş bir e, matris al. beşe beş matrisin bir polinomu vardır. Sıfırlayan derecesi en fazla beş. Değil mi? Bulun bakalım. Peki A, <laughs> A eşittir. Veriyorum şimdi matris veriyorum. A eşittir. bir, iki, eksi iki, üç. Bunu sıfırlayan ikinci dereceden bir polinom bulun bakalım. İkinci dereceden. on dakika.
Şimdi şey yapalım. B sadece sadece burası var diyelim. Sadece burası var diyelim. B'den alfa defa i'yi çıkardığın zaman ne oluyor? Ne buluyoruz? sıfır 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 bir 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 değil mi? Şimdi bu ne yapıyor? Bu, bu şimdi şöyle yapalım. V biri sıfıra yolluyor. V ikiyi V bire yolluyor değil mi? V üçü V ikiye yolluyor. E, V I şu olsun. V I V bir V I ile üretilmiş olsun. Bu fi ne yapıyor? Fi bunu bu V bir sıfıra yolluyor. V I V eksi V yolluyor. Fi V I V, V eksi V yolluyor. Doğru mu? Ee, en sonunda ne diyecek? Sonra V bire gidecek. En sonunda sıfıra gidecek. Doğru mu? Dolayısıyla burasının boyutu K'sa eğer B eksi alfa I üstü K eşittir sıfır değil mi? Bunun gibi burası sıfır oldu. Aynı şeyi bunun için de yaparsın. Burası K bir diyelim. B eksi beta I K iki filan. Bunların çarpımı sıfır olacak her yerde. Değil mi? Ve her matris de bunu şimdi bu da diyelim ki bu matrisin A'ymış matrisin daha önce. O zaman bir fi bulabilirsin ki, bir P bulabilirsin ki P tersi A P buna buraya şey koy, P'nin tersi A P koy buraya. Aslında bunu dışarı çıkarabilirsin. Yani bunu P'nin tersi P çarptığın zaman dağıt, dağıt bunu. Burada dağıtabilirsin bunları.
Nasıl öyle bir P oldu?
Teorem doğruysa eğer. Öyle bir taban var demek. Beş change var demektir. Değil mi? O zaman gördüğüm gibi bunun içerisi e, derecesi K bir artı K iki artı onlar oluyor. O da ne? Bu neyse. Değil mi? O da nasıl yaparız bilmiyorum nasıl yapacağım. Bakalım. E, şimdi A kare yazalım. A kare ne? A kare e, eksi üç mü? Eksi üç. E, bu da sekiz galiba. Ondan sonra bu da eksi iki. Eksi iki, eksi altı, eksi sekiz burası. Burası eksi dört, beş galiba. Doğru mu? Ha? Evet peki. Aslında özdeşlik var. bir, bir, sıfır, sıfır. Şimdi bunları bir lineer kombinasyonu bulacağım. sıfır olacak bunlar. Ee, şunu bulayım. Bunların e, sadece diagonal kalsın. Ha, dört ile çarptığımı A kare eksi dört A. A kare eksi dört A ne oluyor? sekiz oluyor burası. sıfır oldu. Burası da sıfır oldu. Değil mi? Eşittir. sıfır, sıfır. Kaç burası?
Eksi yedi.
Eksi yedi. Burası ne oluyor?
O da eksi yedi oldu.
Heh. Bu da eksi yedi oluyor. Gördüğün gibi a kare eksi dört a artı yedi defa identity eşittir sıfır. Yani x kare eksi dört a eksi dört x artı yedi eşittir. Polinom bu. Heh. Tuhaf değil mi? Yani hiç beklenmedik bir şey. Evet. Devam edelim buradan.
Bu şeyle örtüşüyor mu? Metod olarak.
Efendim?
Metod olarak karakteristik polinom bulmayla örtüşüyor mu?
Hı?
Metod olarak karakteristik polinom bulmayla örtüşüyor mu? Çünkü karakteristik polinoma baktığında aynısı çıkıyor mesela.
E, karakteristik polinomla minimal polinom aynı değildir. Al yani bunu yani değil mi? Al bunu. iki, iki, sıfır, sıfır. Bunun karakteristik polinomu iki eksi x'in karesi. Değil mi?
Minimal
Ama minimal polinomu x eksi iki. Değil mi? Ama tabii ki minimal polinom karakteristik polinom böler. Çünkü e, Cayley Hamilton teoremi var. Evet. K modül. Ee, şimdi e, bu kafiye bakacağım. Bu, bu çok kalabalık, çok büyük bu. Pek bir şey olmaz o. Ve bir sonlu boyut, sonlu boyut tabii ki. Bir boyutlu. Yani, boyut yok bunun daha doğrusu. Ve e, sonlu eleman tarafından üretilmiş. Sonlu üreteçli bir kafi modül. Bu da bir halka. Şimdi e, buradan K X'e giden örten bir homomorfi var. K X'ten buraya giden. X yerine fi koyuyorsun. Bunlar polinom gibi değil mi? Yani bir polinomu fi'de değerlendiriyorsun. Dolayısıyla V'yi sonlu üreteçli bir K X modülü olarak görebiliriz. Yani X kere V, yani X, X ile V'yi çarp, yani X, X üst, yani bir polinomla e, P X ile V'yi çarpacağız, bir vektör çarpacağız. Yani P, fi ile vektör çarpacağız. Böyle tanımlıyoruz. X'in etkisi fi oluyor. Her fi için ayrı modül elde ediyoruz tabii ki. Bunun özelliğine, bunun özelliğine bu bir P I D. Yani tek, tek, tek üreteçli ideal bölgesi. Ve sonlu üreteçli e, modülleri, P I D modülleri sınıflandırdık. O sınıflandırmayı kullan, kullanıp ne gösterdik o zaman? Neyse göster bir şey. Yani ne gösterdik? O zaman burada V eşittir. Önce primary partları ayırıyorsun. Şunun toplamı. E, direct sum of e, K X bölü bir P üstü N. P, P üstü N X. Yani P üstü N. Ve P de K X'te asal.
Tamam. Ve aslında bu P'ler de e, fi'nin minimal polinomunun bölenleri. Ama cebirsel kapalı bir cisimdeyiz. Bu P'ler birinci dereceden. Eşittir. Direkt toplam Kx bölü x eksi A diyelim. A'lar bir sürü A'lar. A üstünde. Tamam. Ve buna izomorf. İzomorf. Modül olarak. Şimdi bunun tabanını bulmak kolay. Şimdi e, burada ne yapacağız? Şimdi bu, yani bu şeyler, şunlar, şunlar, şu V'ler bunlar olacak. X burada etki yapıyor tabii ki. Şimdi e, e, K diyelim şuna. Burada K dedik çünkü. Ne yapıyor şimdi? E, tamam bulacağım. E, ne demektir bu? E, X eksi A üstü K sıfır değil mi? Demek ki x eksi A kere x eksi A üstü K eksi bir de sıfır. Demek ki x kere x eksi A üstü K eksi bir eşittir A defa x eksi A üstü K eksi bir. Birincisini buldum. V bir eşittir. V bir eşittir x eksi A üstü K eksi bir olsun. X ile etki yaptığım zaman A ile çarpıyorsun onu. X ile etki yapmak da fi ile etki yapmak demek. Sonra ne yapacağız? Sonra bu, bu demek ki ne olacak? Bu, bu, bu V bir. Şimdi ee, demek ki V, evet x eksi A üstü K eksi bir eşittir V bir. Demek ki x eksi A kere x eksi A üstü K eksi iki eşittir V bir. Doğru mu? Demek ki x kere x eksi A üstü K eksi iki eşittir A kere x eksi A üstü K eksi iki artı V iki artı V bir. Değil mi? Şimdi V iki bu olsun. <laughs> Ondan sonra yani ki V I eşittir x eksi a üstü k eksi bir oluyor. K eksi i oluyor. Sonra nereye kadar gideceğiz bu? V K'ya kadar herhalde değil mi? V K'da bir eşit olacak. K boyutlu. Bu da onun bir tabanı tabii ki. Çünkü dereceler değil mi? Evet. O zaman bunun matrisi burada nasıl yazacak burada? O zaman A, A, bir, A, bir, A, bir böyle yazılacak. Sadece burada. Sadece şurada. Bunun direkt toplamları var tabii ki. Dolayısıyla kutu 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 elde edeceksiniz. Ha. En güzel kanıt bu. Başka kanıt biraz düşündüm. Belki yaparım. Yapabilirsem eğer. Yaparım herhalde. Ama bir dinlenmeye ihtiyacım var. Şimdi yani daha basit bir kanıtını yapmaya çalışacağım. Tamam.
Ara veriyoruz.
Evet.
Ne kadar? Bugün
Beş dakika.